Herkese yeni bir vlogdan daha merhaba.
Merhaba.
Şu anda Reels çekiyoruz arkadaşlar, şaşırmadınız. Bir aktivite yapmak üzereyim. Bugünkü programı hemen size söyleyeyim. Bir dakika. Şimdi bugünkü program şu. Derev gelecek birazdan. Bize gelmeyecek muhtemelen. Şimdi hareket duymasın diye.
Ağır değilim.
Neyse. Buradan bir arkadaşımızın evine gideceğiz. Derev, ben, Rudy falan böyle hep beraber güzel keyif yapacağız. Birazcık vlogu Ale'ye devredeceğim benden sonra. Çünkü biz Reels çekerken Alek şu an ne yapıyor, hazır mısınız?
FIFA oynuyor.
Şu an bak işte hayaller hayatlar. Evet İpek Hanım sizi Reels bölümüne alırken bir Reels backstage'den sonra devam edelim.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Aa, erken mi oldu bu da? Bir daha. Bir, iki. Tamam.
Diğer şehre doğru dönerek başlayacak.
Değişiyorum.
Biliyorum.
Bunda da okeyiz. Bu arada bununla bu aşırı iyi uydu. Arkadaşlar bir anda karşınıza soyunuyorum şimdi, şaka. Ne giyiyorum şimdi? Hmm. Bunu bayağı seviyorum. Bu da kokusu canım Yasemin göndermişti. Teşekkür ederim. Buna çanta olarak şunu falan mı yapsak?
Yok. Yeşil burada mı?
Aa burada. Ha aynen. Bu. Bunu, bu ikisini giyeceğim arkadaşlar. İzleyeceksiniz beni oradan. Sabah dokuz buçuktan beri Reels çekiyoruz.
Sibil'in Reels'larıyla ilgili ne düşünüyorsun Alek?
Normaller.
Beğeniyor musun?
Evet, önden çekilirsen daha fazla beğen.
Hazırım ben. Oldu bence böyle güzel çok.
Bence olmadı.
Bence de oldu.
Olmadı mı? Niye?
Çünkü Alek sana sinir oldu.
Niye oldu?
Çok boş yapıyoruz.
Dudağıma İpek bu arada sizin görmediğiniz bir noktada ayakkabı fırlattı. Yanlışlıkla Reels çekerken. Şu an o yüzden dudağım botoksu gibi. Hmm.
Bedavaya botoks işte.
Şimdi size bir fotoğraf çekimi yapacağım. Az önce Reels kombinleriyle bir foto çekeyim dedim. Altımdaki ayakkabıyı görmek muhtemelen istemezsiniz ama sizi kırmayayım, göstereyim. Geoterlikler. <laughs> Anneme laf ede ede annemin geoterliklerini aldım. Bildiğiniz şu an böyle bir fotoğraf çekeceğim ve hani siz sanacaksınız ki oha Sibil bugün ne güzel olmuşsun. Ve Instagram hayatı <laughs> bunu gerektirir. Şu tipime bakın arkadaşlar yani. Çok mu kötüyüm? Derevle yemek yapacağız şimdi. Geçen bir takipçim şey yazmış. Geçen yine Ömer'e somonla sebze yapıyordum. Biri şey diye cevap yazmış. Sibo önceden sebzeleri koyman lazım fırına diye. Çünkü benim akıllı kafam somonla sebzeleri bir arada attı. Hiçbir işe yaramadı. Tabii öyle olunca hepsi sert sert. Zor yani. Neyse geldik. Öldürecek beni bak şimdi girer girmez. Aa ne kadar erken geldin diyecek. Rudiş! Oha!
Selam.
Oha Rudi! Ya arkadaşlar Rudi'yi altı aydır ilk defa görüyorum. Şoktayım şu an. Aşırı mutluyum. Mutfakta gergin anlar. Buna niye ihtiyacımız var ya makarna için?
Gerçekten bunu görünce
Arkadaşlar kuşkonmazımız var, somonumuz var. Ömer sebze aldınız mı? Tamam bana bırakın. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sırada somon yapmak var. Ben Sibil.
gerçekten
Kanalıma güzel yemek tarifleri için abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar şaka bir yana güzel bir ortam oluşturacağım. Rudi Bodosoğlu bu konuyla ilgili ne düşünüyor? Bir de kendisi gelsin. Rudi Bey, kameraları lütfen.
kamera.
Aşağı eğil biraz.
Nasıl bir şey çıkacağını heyecanla bekliyorum. Sibil'in elinden ilk defa yemek yiyeceğim.
Oha hayır. Adada da yaptık ya.
Adada da yapmışız.
Bu arada eğer beni takip eden aşçı veya aşçı okuyan <laughs> followerlarım varsa muhtemelen şu an ağlıyor. <laughs> Hani sistem kesinlikle böyle olmayabilir ama. Gösteriyorum size. Şimdi öncelikle fırına girebilen bir camın üstüne yağlı kağıt koydum. İçine limon koydum, biberiye koydum, birazcık patates koydum, kuşkonmaz koydum, yağ, limon, tuz, karabiber, baharatlar ekledim, tamam mı? Bizim sebze tabağımız gibi bir şey düşünelim. Buraya da birazcık kuşkonmaz koydum tat versin diye. Somon üstüne dediğim gibi yağ koymuyorum çünkü bence gerek yok. Zaten yağlı bir şey somon. Ondan sonra üstüne birazcık böyle yine biberiye, karabiber, tuz falan filan. Bu ikisini fırına koyacağım. Güzelce şarabımız var yanımda. Rudi makarna yapıyor. En zor iş Sibil'e kaldı. Master Chef Siboş!
Evet bu.
Uhu! Evet arkadaşlar, burnuma güzel kokular gelmeye de başlamadı da değil de yani şimdi. Afiyet olsun. Yuh ya.
<laughs>
Arkadaşlar Darel'le ikimiz aynı anda diyetteyiz ya, makarnayı alıyor böyle yapıyor bana. Sen bu kadar mı yiyeceksin?
Yiyeceğim vallahi, Hazal gör bunu.
Afiyet olsun. Nasıl olmuş acaba?
Ters ya.
Çok iyi.
Cidden mi?
Bayağı iyi. Sibil MasterChef.
Neyse biz yemek yiyoruz, hadi bay. Şu an Derev'le V R oynayacağız, tamam mı? Hazır mısınız? Önce ilk roundu Derev alacak. Arkadaşlar gülmekten ağlıyorum şu anda. V R oynayacağız ciddi ciddi. Boks oyunu oynayacak Derev.
Bir şey diyeceğim, şu an uzay boşluğundayım.
Derev şeye bak, etrafa bak.
Oh!
Arkanı dön, arkanı dön.
Yine ah!
Sakin sakin.
Çok gerçek. Oturacağım şuraya.
Otur otur. Şu an neredesin? Anlatsana bize biraz.
Şu an ve haftaya kayağa gideceğimiz yerdeyiz. Dağlar var.
Yok yok, anladım ben nerede olduğunu.
Başka bir dünyadasın resmen, şaka mı?
Dere nasıl?
İnanılmaz. Yemin ederim çok gerçek. Normal değil şu an. Bir dakika kabullenemiyorum burada olduğumu. Böyle bir yerde miyim?
Ee, Rudy izle.
Sibil çekme ha.
Tamam tamam, çekmeyeceğim. Evet, hazır ol.
Şu an beni anons ediyor.
<laughs>
Başladı mı? Vuruyor, vurabilir miyim? Abi bir dakika dur, kapandı. Şarjı bitti galiba.
Arkadaşlar günaydın. Dün gece inanılmaz komik, aşırı güldük.
Bayağı.
Bebekte bir kahve içeceğiz. Ondan sonra benim ufak bir görüşmem var. Sonra Derev de spora gidecek. İki gündür falan deli gibi spora ekiyorum. Aşırı moralim bozuk bu konuda. Şu an şu halimize bakın. Sohbet edeceğiz diye geldik, bankta oturuyoruz. Diyet yapmıyorsun galiba. Bizim yarın diyetisyenimiz var. Normalde detoks yapıyor olmamız lazım. O nasıl bir yeme şekli? Şöyle. Arkadaşlar Derev, Ceylan, ben, Mert bir buluşmaya geldik. Yemek yiyeceğiz. Burnum akıp duruyor ya. Kimse görmüyorken.
Arkadaşlar Mert Dubai'ye gitti de onu konuşuyoruz. Seyahat. Ölüyorum şu an.
Yani.
Kurallar nasıldı?
Yani şöyle, orada last order on ikide siparişini veriyorsun. on iki buçukta ışıklar yanıyor. Go home.
Akşam.
Evet.
Burada da bize altı, altı buçukta.
Bence bizim de saat onlar on ikide çekilebilir. Çünkü yedi dediğin ne ki, insanlar beşte işten çıksa.
İşe giden kimse sosyalleşemiyor şu anda.
Aşkım metrobüse bin, taksiye bin, ona bin, şuna bin. Zaten eve dokuzda varıyorsun. Ama karantinayı avantaja çevirdim mi? Çevirdim. Saç ekimi yapıldı mı?
Mert geldi keltoş.
Ya Habibi yala yallah, yala yallah.
Bir şey diyeceğim, şu an enerjim bana geçti.
Evet, çok iyiyiz çünkü. Düşük olmamız gerekecek hiçbir şey yok. Sağlığın yerinde mi? Şükür. Seviliyor musun? Şükür. Sevgilin var mı? Büyük şükür. Kilon iyi mi? Ve ailenin sağlığı yerindeyse. Bitti de gitti maşallah.
Dostlar yemekten çıktık da spora geldik. Devin bugün spor hocası beni de davet etti. Berat'ı sattık ama Berat'ı vlogladım story'den. Neyse Devrin'le spor yapacağız. Kameramın şarjı bittiği için telefondan çekmek durumunda kaldım.
Aynı side denge. Evet, yukarı aşağı gelsin mi? Dynamic on. Alttaki bacak geri, üstteki öne. Yukarı aşağıya. beş, dört, üç, iki, son kal. on saniye var orada, bekle. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Güzel. Evet, dirsekleri koy. Popolar yukarıya aşağıya. on tane ve aşağıda sabitleyeceğiz. on saniye. on ve devam dokuz, sekiz, beş, dört, ne haber?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
üç, iki, son. Aşağıda kal. on saniye var. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son.
Günaydın diyeceğim ama zaten siz bunu izlerken muhtemelen diğer güne geçtik. Derev'le dün spora gittik ya biz. Bugün tekrardan özüme, yani Berat'ın yanına döndüm. Berat da böyle yapıyor bana gelir gelmez. Dün nereye gittin? <laughs> Böyle Derev'in sporu falan böyle yapıyor. Ha tamam. O maskenin altından bakışları görüyorsunuz. <laughs> Neyse şimdi spor yapacağız. Ondan sonra bugünkü programın devamını size söylüyorum. Bugün spora gideceğim. Ondan sonra ofise gideceğim. Video çekeceğiz. Orada bir işimiz var. Bu arada ofis son hali bayağı değişti. Orayı da bir göstereceğim size. O zaman sporumu başla.
Başlasın. Sın. Hadi bakalım.
Tipimdeki ani değişikliğe ve güzelliğe bakar mısınız? Arkadaşlar şaka bir yana spordan çıktım. Hemen bizim o giyinme odasına giyindim. Şu an bizim hani o Lucca programı iptal olmuştu ya. Narot, ben ve Mina üçümüz gitmeye karar verdik. Hem toplantı yapacağız, hem konuşacağız, hem sohbet edeceğiz falan. Ondan sonra ofise gidip kendi kendime videomu çekeceğim. Gözlüğümü takayım, maskemi takayım. Hmm. Bugün çantamda neler var? Vlogu çekeyim mi size sonra? Aa, hiçbir şey göremiyorum, kör oldum.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu
Hadi inelim. Arkadaşlar Mina bana bir şey yaptıracakmış. Ne olduğunu anlamadım şu anda. Yapıyoruz yani. Sana bir şey yaptıracağım, videoyu çek falan dedi. Narot da ben de seni de çekeceğim dedi. Tamam dedim. İkisi de beni çekiyor, ben anlamadım. Bak bakalım yani.
Şimdi bir ve dokuz arasında bir sayı tut.
Tuttum.
Tuttuğun sayıyı dokuzla çarp.
Oo, çarpım zor. Bir dakika dur.
Two hours later.
Tamam.
Şimdi çıkan sonucu topla yani. Şimdi çıkan sonucun ilk harfiyle bir ülke adı düşün. Şimdi ülke adındaki sondan üçüncü harf ile Türkiye'de bir şehir düşün.
Abi Tamam.
Şimdi onun sondan üçüncü harfiyle bir hayvan ismi düşün.
Sondan üçüncü harfiyle.
Şimdi Türkiye'de bir şehir düşündün ya.
Hayvan ismi yok onunla.
Düşün sen öyle Senin gibi o zaman.
Yoktur.
Nasıl ya?
Arkadaşlar yani ben söylemek zorundayım. Benimki şu.
Şu an senin hayvan adı bulamadığın harf nedir? Yumuşak G mi?
Evet.
Lan sondan üçüncü harf dedi.
Ha, sondan mı dedi?
Ya of ya.
Of ya. Amaç ne? O mu bilecekti?
Hayır, normalde herkes diyormuş ki Rize diyor herkes otomatikman. Rize'nin sondan üçüncü harfi İ. İnek diyor herkes. Normalde düşünme şekli böyle olanlar hep Turkish kalıplarda büyüyen insanlar.
Ha, ben büyüyemeyen mi?
Sen benim yani sen daha doğrusu anlamadın ne yaptığımızı, o yüzden tam benim gibi olamadın. Böyle bak ya, kendine yemek yap.
Ayşe ne yiyorsun?
Ben bir şey yemiyorum aşkım.
Dostlarım günaydın. Şaka gibi oradan orayalıktan son noktadayım. Şu anda dansa geldim ve bugün bu arada sonra Alek'i de dansa bırakacağız. Bugün Alek ilk defa dans dersi alacak. Evet. Böyle bir outfit gördünüz mü acaba hayatınızda? Çizgilerime bakın.
Ben renksi.
Ama yani ben de yani Teletubby gibi bir şey.
Ama bir şey diyeceğim. Şunlar yani. Son, iki, üç, dört ve bir, iki, üç, dört ve beş ve bu, bu, bu. Ve burada kaldım. Sağ bastım öne, düz yaptım bacağımı. Ve sonra sol bastım. Ama yavaş yürüyorum. O yüzden sağ yavaş, sol yavaş.
Aynen.
Hadi bir daha.
Calling me late at night, saying you need a ride.
Sol bastım, yanında kaldı. Burada sağ bastım, aşağı indim. Sonra yukarı çıktığımda ikisini açtım, ağırlığı sağa veriyorum. Son, iki, üç ve düş, aç. Yes. Topuğa ittir. Topuğa girdiğinde ağırlık hep şurada kalmak istiyor. Şuralarda. Tam tersi topuğa daha çok gitmemiz lazım.
Okey.
Bir daha son, iki, üç, dört ve düş, aç. Yes, yes, yes. Güzeldi.
Aynen.
Bir daha. Son, iki, üç ve düş, aç. Çok güzel.
Congratulations, congratulations, congratulations.
Evet.
Son, iki, üç, dört.
Evet arkadaşlar, yemin ediyorum ben şu high heels dance düzenli gelsem neler yaparız kim bilir. Arkadaşlar bu arada Çisil YouTube yapmaya başladı. Artık lifestyle, bu güzel kadının gerçek hayatını görmek isterseniz hemen buraya Instagram ve YouTube adresini yazıyorum. Ben Çisil'in böyle Reels'larını falan izlediğim zaman asabım bozuluyor. Ben şöyle falanım bu arada biliyorsunuz. Oh yeah!
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Düşünsene aslında ben ders dışında profesyonel böyle bir dansçıymışım.
Onu bir daha yapsana.
Strip club'dalarda dans ediyormuşum.
Bir şey diyeceğim. Neden derste olmadı o?
Arkadaşlar utandım, bay bay. Arkadaşlar danstan çıktım. Naya'ya geldi biliyorsunuz Yasemin'in. Bir dedim bir uğrayayım sana gelmişken. Neyse önce bir Naya'yı gezelim. Burayı daha önce gezdirmiştim size. Yine gezdiriyorum. Arkadaşlar kızlar burada deneme çekimi yapıyoruz. Dedim ki hemen dedim bana dedim döndürün bir giyineyim nasıl olacak dedim, çekiyorlar. Evet, ben Naya'dan çıkış yapıyorum. Ben eve gidiyorum. Alek'i alacağım. Alek'i alıp dansa gidiyoruz. Böyle bir gün karışık karışık. Osman abi vallahi gınalar geldi bu hayattan be. Alpiko bir şey söylemek ister misin vloguma?
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin kardeş. Arkadaşlar o kadar güzel şeyler var ki biliyorsunuz ben daha önce anlatmıştım ama bu Naya'da gördüğünüz her şey satılık.
Hadi git hadi.
Tamam.
Mouse pislenmiş.
Aa, sensin pis. Hadi bay bay de bana.
Bay bay.
Sertan teacher. Come sit down Sertan. Alex Sertan benim. Sertan benim yani hep bahsediyorum Sertan Sertan diye. Çok iyi bir arkadaşım. Aa.
That money clip us now, the new now looks like, whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. I hit record a job you can't.
Şu anda kendimi Ömer'le beraber bir atlı spora gelme serüveninde buldum. Bugün sabah uyandık. Ömer dedi ki atlı sporda yarış var, gel gidelim. Ömer de yıllarca at binen biriydi. Ben de biniyordum bu arada küçükken ama başıma kötü şeyler geldi. Anlatırım onu bir ara. Utanıyorum burada. Ciddi bir ortam var. Böyle sanki gülersem yanlış bir şey olacakmış gibi hissediyorum.
Oo. Oo.
Neyi mi çekiyorsun?
Vloglarımın aranan yüzü. Bir şey diyeceğim, evet, bize birazcık etrafı anlatır mısın? Bir geçmiş ve kariyer döneminden veya şu an bu at kültürüyle ilgili bize neler söylemek istersin at sporuyla ilgili?
Beni bu sporda emekli olmuş bir Ronaldo gibi düşünebilirsin. Artık yokum ama şanım devam ediyor.
Evet.
O yüzden ara ara geliyoruz.
Bir açıklama yaptı bize kendisi. Olsun, biz buna da şükür diyelim. Sonuçta Ömer Bey konuşunca biliyorsunuz akan sular duruyor.
yedi nokta seksen dört saniyede sekiz ceza puanıyla tamamladı.
Atın saçlarına bakın. Telefonla çekmek garip hissettirdi. Çok amatörce geldi arkadaşlar ama biliyorsunuz ki yaklaşık dört <laughs> Ama bir anda gülme geldi.
Elamet geldi.
Evet Necmi, sana Neco diyebilir miyiz?
Tabii ki.
<laughs> Evet, bize birazcık bu sektörü anlatabilir misin? Neler oluyor bugün?
Sektör, sektör çok zorlu. Ee,
Nasıl yani mesela bir insan nasıl ata başlamalı falan merak ediyoruz.
hayvan sevgisiyle tamamen başladı benimkisi. Başkalarınınkini bilmiyorum. Benimkisi hayvan sevgisiyle başladı. Ailede inanılmaz bir sevgi vardı. Çiftliğimiz vardı küçük yaştan beri. Öyle de bir başladım, bir daha da hastalık bırakamadım.
Hakikaten.
Evet.
Peki mesela baymıyor musun her gün bin bin?
Çalışmalar bazen baydığı oluyor ama sonuçta yarışmadaki o başarıyı yakalamak için çalışma zorunlu.
Evet. Peki sen şey sorsam Uçan Kuş T V gibi şey yapayım mı? Peki sen bugün yarıştın mı?
Bugün, bugün yarıştım.
<laughs>
<laughs> Puanlarım gayet iyi. Hatası yaptım. Atlarım çok iyi.
Bitti mi yarış?
İki tane daha var. Ben sabah yedide bir geldim.
Hadi bakalım be.
Akşama kadar full. Full aralıksız.
İnanılmaz.
Her yarışta var.
Peki at yorulmuyor mu?
Attan çok ben yoruluyorum ya.
Senin var mı? Necmiye esas onları
Beni düş.
Ha. Peki bir şey soracağım. Bir şey çok merak ediyorum. Bir dakika. Mesela ata bindin tamam mı? Ve o gün atın mutlu değil yani böyle. Değil mi? Oluyor. İnsan sonuçta onlar da hayvan.
Oluyor.
O zaman nasıl ayarlıyorsun o dönemleri?
İlaç veriyoruz. Regumate ilaç var. Onu veriyoruz.
Aa, bak nasıl bir soru sordum.
Ya da atı, atı direkt yarışa sokmuyorum direkt.
Müthişim. Ha aynen. Bugün iyi değil diye.
Sildiriyorum. Bakıyorum iyi hissetmiyorum atla. Direkt iptal.
Aşırı iyi. Arkadaşlar şu ortama bakın. Çok kıskandım şu an seni yeminle. Ben de bir biniyordum küçükken de bir tane burada hoca vardı. Adını vermeyeyim şimdi, vlogum falan izler denk gelir. <laughs> Kendisi ben attan düştüm bana laf etti. Gerizekalı falan dedi. Ben öyle gerizekalı salak kelimelerden nefret ederim. Düştüğüm an bana gerizekalı dedi. Ben de ağlamaya başladım. Hüngür hüngür.
Kim hocamız?
Bu arada Ömer de biniyormuş galiba.
Şahane biniciydi. Hayranlıkla izleyip onun gibi binmeye çalışıyordum küçükken. Allah net.
Ya.
Şimdi bizi geçti tabii. Bizden eser kalmadı.
Ya geçmedim tabii de geçmedim. Kendisi bıraktığı için biraz uzaklaştı spordan sadece. Tek fark o.
Evet. Ama şu an zaten burada karizması yetiyor burada.
Tabii canım. Yarış sonraları, karizması.
Allah sabrını veriyor diyebilir miyim?
Yanda dursun yeter yani.
Aynen. <laughs> Peki o zaman senin bir Instagram adını alalım beyefendi.
Necmi Eren.
Necmi Eren Uçan Kuş T V'den Sibil Çetinkaya. Necmi Eren de bugün röportajını sonlandırıyor. Çok mersi. Bize camiayı iyice anlattınız. Şu an bu köpek gibiyim. Ruh halim şu bu arada. Evet dostlar, yarış bitti. Şu anda Ömer'le dönüyoruz. Diloşlarla yemeğe gidiyoruz. Güzel bir keyif yapacağız. Güzel bir gün beni bekliyor. Bugün çok mutluyum. Keyfim çok yerinde. Evimize geldik. Dilalarla rakıya gidiyoruz dedik ama orayı çekmeyi unuttum. Çünkü şarjım bitti. Sonra dedim ki ben de olsun beni anlarlar. Anı yaşayayım azıcık dedim. O yüzden vlogu çekemedim. Ama önümüzdeki hafta yine zaten bir sürü şey yapacağız. O yüzden çekeceğim. Şu an birazcık uykuluyum. Bu yüzden sakın Sibil niye antipatiksin ya da moralim bozuk demeyin. Bilin ki sadece uykuluyum. Bu vlogu yine Ömer'in uzun uzun bakışlarıyla kapatmak isterdim ama ve lakine şu anda evdeyim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kocaman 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 öpüyorum.